Hafta içi çekim yaptığımız için tabii Bolu Gölcük hafta sonlarına ve tatil günlerine göre bayağı bir boş. Rahat rahat bisikletle gezenler, yürüyüş yapanlar. Her Gölcük'e geldiğimde mutlaka su parası vermem. Çünkü burada çok güzel kaynak suyu var. Of, kütüğün içinden o tadı da almış su çok güzel. Şimdi şöyle bir yürüyüşümüze başlayalım. Güzel görüntüleri sizlere aktarırken de Bolu Gölcük'le ilgili şu bilgileri de ekrana getireceğiz elbette. Açılış anonsunda söylediğim gibi Gölcük aslında 4 mevsim farklı güzelliklerle gezilebilecek özelliklere sahip bir tabiat parkı. Bizim şu anda çekim yaptığımız mevsim arada biraz güneş ışığı olursa özellikle fotoğraf çektirmeye gelenler için mükemmel bir plato görünümünde. Şimdi bizim elimizde yok ama rica edeceğim özellikle Bolu Belediyesi'nden, eğer o görüntüleri alırsam Hüseyin abiden de rica edeceğim. Bolu'nun 4 farklı mevsiminin, daha doğrusu Gölcük'ün 4 farklı mevsiminin görüntülerini ekranlara getirmek istiyorum. Şu anda sonbahar ve yapraklar farklı tonlarda, yine ağaçların yaprakları farklı tonlarda. Kızılımsılar, yeşilin tonları ayrı bir güzellik. Aralık ayı itibariyle bazen Kasım'ın sonunda buraya kar yağışı başladığı zaman gölün çehresi tamamen değişiyor. Yani göl donuyor, ağaçlar bembeyaz oluyor ve burası farklı bir görüntüye bürünüyor. Ya da Mayıs ayında hava güneşli olduğu zaman da doğa yeniden canlandığında Bolu Gölcük'ün seyrine doyum olmaz. Bolu merkezden 13 kilometre uzaklıkta burası ve Türkiye'de turizm açısından çok misafiri olduğu için yolları da rahatlıkla ulaşılabilecek yollar. Şunun da altını çizmek istiyorum. Yol boyu karşınıza öyle manzaralar çıkıyor ki hani inanın arabanızı park edip dakikalarca, ki özellikle büyük şehirde bizler gibi yeşile hasret yaşayanlar o manzaradan kolay kolay ayrılmak istemiyor. Eskiden burada kapıda girişte görevliler vardı ve bu görevliler buraya gelen misafirlerden nakit olarak ücret alıyordu. Şimdi ben böyle deyince aklınıza şu gelebilir. Artık burada görevli yok, girişler bedava mı oldu diye.
Böyle bir şeyin imkanı yok tabii ki. Artık hızlı geçiş sistemi HGS, hızlı geçiş sistemi miydi onun adı Hüseyin abi? Yani aracınızla geldiğiniz zaman direkt plakanız okunuyor ve 109 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Otomobil başına 109 lira bir giriş ücreti otomatik olarak sizden tahsil ediliyor. Uzun bir yürüyüş yolu var başlangıç noktasından itibaren. O da çok uzun gibi gelse de 1300 metre. Bolu Gölcük bir set gölü, yapay bir göl ve yaşı bizlerle olanlar televizyonun tek kanal olduğu dönemlerde televizyon yayını bittiğinde ya da kesildiğinde iki manzarayla karşılaşırlardı. Bunlardan bir tanesi neydi Hüseyin abi? Maşrapa, Necefli Maşrapa. Diğeri de ekranlarınıza gelen Bolu Gölcük'te bulunan bu ev. Şimdi buraya gelen, aslında ilk defa gelen misafirlerin en çok aklına gelen soru şu. Bu evde kim yaşıyor? Burası otel mi? Burada gelip konaklama şansına sahip miyiz? Bu sorunun cevabını görüntü daha net olsun diye biz de 1.3 kilometrelik güzergahı tamamlarken evin yanında sizlerle paylaşacağız efendim. Gölcük'e her gelen misafirin, Gölcük'e gelmeden önce videolarını izleyenlerin aklındaki soru: bu evde kim kalır? Bu ev içi nasıl? İçine giremedik ama sizinle paylaşayım. Şimdi burası Orman Bakanlığı'na ait devlet konuk evi. Gölün etrafındaki turumuzu bitirdik. Dediğim gibi birazcık görüntü takviyesi aldık. O da hava şartlarından dolayı. Şimdi özellikle çocuklu aileler geldiği zaman Gölcük'e en çok tercih ettikleri alan bu bölge. Burada masalar var. Gelen misafirler yanlarında getirdikleriyle gayet keyifli zaman geçirip yiyip içebilirler. Gözlerinin önünde çocukları çocuk oyun alanlarından faydalanabilir. Şurada çeşme görüyorum. Cami, mescit var. Onunla beraber yolda da karşıma çıktı tuvaletler var. Belli eskiden şu şekilde mangal serbestti Hüseyin abi. Ama şimdi serbest mi değil mi bilmiyorum. Çünkü genellikle okuduğum kadarıyla tüplü mangala izin veriliyor. Bu arada sokakta yaşayan hani o canlarımız var ya, havalar soğuyor, onları unutmayacağız. Elimizden geldiği kadar kalan yemeklerimizden ya da bütçeniz varsa mama vererek onlara destek olmamız gerekiyor. Soğuk havalarda işleri bir hayli zor. Buradakiler şanslı.
Yol boyu karşımıza çıkıyor. Böyle sevimli köpekler, arada tek tük kedileri de gördük. Bak böyle karnı doyduğu zaman, toprağı da bulduğu zaman keyfi yerine geliyor. Yani çok bir şey istedikleri de yok. Kötü davranılmasın. Bir de yanımızda varsa işte bir parça ekmekle de karınlarını doyurup mutlu olabiliyorlar.